A bir seviye Türkçe acil durum. Kaza ve ilk yardım cümleleri, Türkçe konuşma pratiği. Ne oldu? Bir kaza oldu. İyi misin? Hayır, iyi değilim. Yardım lazım mı? Evet, lütfen yardım edin. Neren acıyor? Kolum çok acıyor. Kaza nerede oldu? Kaza sokakta oldu. Ahmet düştü mü? Evet, Ahmet bisikletten düştü. Kanama var mı? Evet, biraz kan var. Ambulans nerede? Ambulans geliyor. Acil numara kaç? Acil numara yüz on iki. Polisi aradın mı? Evet, polisi aradım. Ayşe nerede? Ayşe yardım bekliyor. Burası neresi? Burası acil servis. Doktor var mı? Evet, doktor içeride. Zeynep'in durumu nasıl? Durumu iyi değil. Ağrın var mı? Evet, başım ağrıyor. Mehmet yaralı mı? Evet, Mehmet yaralandı. İlk yardım biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Çantada ne var? Çantada yara bandı var. Su ister misin? Evet, lütfen biraz su verin. Hastaneye gidiyor muyuz? Evet, hastaneye gidiyoruz. Fatma Hanım nasıl? O şimdi daha iyi. Nefes alıyor mu? Evet, nefes alıyor. Korkuyor musun? Evet, biraz korkuyorum. Bu ilaç nedir? Bu bir ağrı kesici. Reçete nerede? Reçete burada. Ateşin var mı? Bilmiyorum, sanırım var. Bacağın kırık mı? Sanırım bacağım kırık. Lütfen yavaş konuşun. Tamam, yavaş konuşuyorum. Tehlikeli bir durum mu? Hayır, şimdi güvendesiniz. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.